Merhaba arkadaşlar. Üniversitelerden tek tek yeni kararlar gelmeye başladı. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Üniversitelerde alınan kararlar ilkokul, ortaokul ve liseleri çok ciddi bir şekilde etkiliyor. Neden diye soracak olursanız üniversitelerin online eğitime geçmesi demek lise, ortaokul gibi kademelerde de uzaktan eğitimin gündeme gelme ihtimalini arttırıyor. YÖK ve Milli Eğitim Bakanlığı beraber çalıştığından dolayı üniversitelerde alınan uzaktan eğitim kararları liselere, ortaokullara ve ilkokul öğrencilerini de etkiliyor. Şu anda birçok üniversite uzaktan eğitim kararları aldı. Hemen o üniversiteleri de sayalım. İTÜ yani İstanbul Teknik Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi, Koç Üniversitesi, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi, Sabancı Üniversitesi. Üniversitelerde uzaktan eğitim kararının gelmesi lise, ortaokul ve ilkokul öğrencilerini de ilgilendiriyor. Çünkü her kademeye eşit davranılıyor ve Milli Eğitim Bakanlığı ile YÖK aynı masada. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.